Amerika Birleşik Devletleri ile İran arasında nükleer müzakerelerin yapıldığı bugünlerde Rusya'da önemli bir görüşme vardı. İran Dışişleri Bakanı Abbas Arakçi, Rusya lideri Vladimir Putin'le görüştü. Şimdi ayrıntıları almak için bir bağlantı yapalım. Moskova'dan Ümit Nazmi Hazır'la konuşacağız. Ümit Nazmi, Arakçi bir mektup iletti Putin'e, Hamenei'nin mektubunu iletti. Ne var o mektupta, biliyor muyuz içeriğini?
Tam içeriği açıklanmadı fakat ne olduğunu tahmin edebiliyoruz. Çünkü bu aralar hatırlanacağı üzere İran ve Amerika arasında nükleer görüşmeler ve temaslar sürüyor ve bu bütün dünya politikası açısından çok fazla önem arz etmekte ve bütün ülkeler tarafından takip ediliyor. Hafta sonu da Roma'da zaten İran ve ABD heyetleri arasında bir görüşmeler olacak. Bu görüşme öncesi İran Dışişleri Bakanı Moskova'ya geldi ve Putin'le görüştü. Tabii kendisinin açıklaması da oldu ve kendisi iyi bir görüşme gerçekleştiğini ve tüm önemli konuları ele aldıklarını belirtti. Tabii burada İran dini liderinin de mektubunu Putin'e iletti. Fakat buradaki görüşmenin temel konusu nükleer konusu. Çünkü biraz önce de bahsettiğim üzere Amerika-İran arasında temaslar var. Ve burada şöyle bir konu da tabii gündemde. Eğer ABD ve İran arasında bir anlaşma olması durumunda Rusya ve Çin'in de burada olası anlaşmada garantör olma ihtimali var. Bundan dolayı da nükleer konusu öncelikli bugün. Tabii bu konuyla ilgili olarak Rus tarafından da açıklamalar geldi ve Rusya Dışişleri Bakan Yardımcısı ABD ve İran arasındaki nükleer görüşmeleri memnuniyetle karşıladıklarını belirtti. Onun dışında İran Dışişleri Bakanı'nın da zaten daha önce de bir açıklaması olmuştu ve bugün görüşme başlamadan önce olmuştu daha doğrusu bu açıklaması ve nükleer sorunlarımızı görüşmede ve çözme konusunda her zaman Moskova ile istişare halindeyiz dedi. Yani toparlayacak olursak ABD ile cumartesi günü yapılacak görüşme öncesi İran tarafı Rusya ile bu nükleer konusunu görüşmüş oldu ve muhtemelen de burada Rusya'nın garantörlük rolü gündeme geldi diyebiliriz.
Ümit Nazmi, Putin bugün sadece Arakçi ile görüşmedi. Başka bir misafiri daha vardı Putin'in, o da Katar emiriydi. Onunla da Suriye meselesine ilişkin görüştüler herhalde. Nasıl mesajlar verildi?
Evet, Katar aslında ilginç bir şekilde Katar emiri göreve başladıktan sonra 5. kez Putin'le görüşüyor. Çünkü Katar'ın Rusya'sına iyi bir partner olduğunu söyleyebiliriz ve zaten Putin de bugünkü açıklamasında Katar'ın Rusya açısından Orta Doğu'daki kritik bir ortak olduğunu belirtti. Ve Tabii bugünkü görüşmenin temel konusu Suriye meselesiydi. Zaten Katar Emiri de birkaç gün önce Suriye Başkanı El Şara'nın Katar'da olduğunu belirtti ve kendisinin Rusya ile iyi ilişkiler kurmak istediğini belirtti. Ve bugün aynı zamanda da Suriye'deki Rus üslerinin kalınması konusunda Rusya tarafının istekli olduğu da belirtildi. Burada tabii temel konu Suriye meselesi ve Rusya'nın Suriye'deki pozisyonu. Çünkü Esad sonrası Rusya tarafı Suriye'de pozisyon kaybetmişti ve yeni Suriye hükümetiyle ilişkilerinin nasıl olacağı ve özellikle de Rusya'nın Suriye'deki askeri üslerinin ne olacağının konusu ve belirsizlik taşımaktaydı. Görünen o ki Katar Emiri burada Rusya ve Suriye arasında bir arabuluculuk rolü oynadığını da söyleyebiliriz ve iki ülke arasındaki ilişkilerin yeniden revize edilmesi konusunda girişimlerde de bulunduğunu söyleyebiliriz. Zaten Katar'ın daha önce de Rusya-Ukrayna konusunda savaş bölgesindeki çocukların iadesi konusunda da girişimleri olmuştu ve bu konuda da rol oynamıştı. Bu sefer de Suriye konusunda rol oynadığını söyleyebiliriz ve Putin'in de tabii açıklaması oldu bugün ve Putin Suriye'nin egemen, bağımsız ve toprak bütünlüğüne sahip bir devlet olarak kalmasını istiyoruz dedi. Aynı zamanda Rusya'daki başka mercilerden de açıklama geldi ve Rusya Başkanı Putin'in yardımcısı Uşakov'un da bir açıklaması oldu ve Uşakov Katar'ın teorik olarak Rusya ve ABD arasındaki müzakerelerde bir müzakere alanı daha doğrusu olabileceğini, fakat bunun tabii üzerinde durulması ve görüşülmesi gereken bir konu olduğunu söyledi. Ve şunu da belirtmek gerekiyor. Bugün Rusya ve Katar arasında büyük çaplı anlaşmalar imzalandı ve 2 milyar dolar tutarında yeni bir platform oluşturuldu ve Rusya-Katar ilişkilerinin daha fazla ivme kazandığını söyleyebiliriz. Sonuç olarak şunu söyleyebiliriz ki bugünkü görüşmenin temel konusu Suriye'de, çünkü Esad sonrası Rusya'nın biraz Suriye'de alan kaybettiğini söyleyebiliriz ve özellikle Katar gibi ülkeler ve Katar gibi partnerler Suriye sonrası, Suriye'deki yaşananlar sonrası Rusya açısından daha fazla önem arz ettiğini söyleyebiliriz. Bir de tabii Ukrayna meselesi var. Şu anda Rusya her ne kadar Ukrayna meselesiyle çok meşgul olsa da Ukrayna meselesi çözüldükten sonra muhtemelen Rusya tarafı Orta Doğu'daki azalan, ivme kaybeden gücünü tekrar konsolide etmeye çalışacak. Bundan dolayı da hem Katar gibi ve de Türkiye gibi ülkelere ihtiyacı daha fazla artacak. Aynı zamanda yeni Suriye hükümetiyle de ilişkilerini tekrar toparlamaya ve düzeltmeye çalışacaktır diye düşünüyorum. Bundan dolayı da bugünkü Katar görüşmesi Rusya açısından çok fazla önem arz etmekte.
Peki şimdi Putin'in teması.